Herkese merhaba. Bazen bir yasa sadece kağıda dökülmüş birkaç madde değildir. Bazen bir yasa sessizce inşa edilen bir denetimsizlik yapılanması olabilir. Bazen bir yasa kağıt üzerinde çevreyi korur, gerçekte ise bir avuç sermayedarın çıkarlarını tahkim edebilir. Bazen bir yasa halkın nefesini vergiye, yağmuru tahsisata, ormanı krediye dönüştürebilir. Ve biz bugün tam olarak böyle bir yasayla karşı karşıyayız. Bu yayında sizlere iklim değişikliğiyle mücadele adı altında hukuk devleti ilkesine, hesap sorulabilir yönetim tarzına ve kamusal eşitliğe ağır bir darbe vuran bir düzenlemeyi anlatacağım. Bir çevre yasası var kağıt üstünde ama aslında bu bir piyasalaştırma manifestosu sanki. Belki de bir felaketin inşasına yol açacak hatalarla dolu. Bu kamu gücünün özel çıkarlara tahsis edilebilmesini mümkün kılan yeni ve sterilize edilmiş bir yol ve bu kanunla birlikte Türkiye'de yeni bir döneme giriyoruz. Denetlenemeyen kararlar, cezalandırılabilen itirazlar, metalaştırılmış bir doğa, rant kapısına dönüştürülmüş bir karbon salınımı. Evet, bu yayında insanlık iklim kriziyle helake sürüklenmesin diye çıkarılan iklim kanununu konuşacağız. Aslında geleceğe dair insanlığın en kritik tercihlerinden birini düzenlemek için çıkarılan bir kanunun belki de geleceğimizin en tehlikeli yanılsamalarından birine dönüşme ihtimalinden söz edeceğiz. Şimdi gelin iklim kanununun getirmiş olduğu tehlikelerden ikisini tanıyalım. Medyatizma başlıyor. Türkiye'nin ilk iklim kanunu yürürlüğe girdi. Amaç net sıfır emisyon hedefine ulaşmak, sera gazı emisyonlarını azaltmak ve iklim değişikliğine uyum sağlamak. Bu kapsamda İklim Değişikliği Başkanlığı kuruldu, Emisyon Ticaret Sistemi başlatıldı, tüm kamu ve özel kuruluşlara bağlayıcı yükümlülükler getirildi, Yerel yönetimlerden sanayiye, eğitim sisteminden tarıma kadar çok sayıda alanın bu düzenlemeye göre yeniden yapılandırılması karara bağlandı. Ancak yasayla getirilen öyle iki şey var ki bence çok sakıncalı olabilecek nitelikte. Şimdi bu iki şeye bakalım. 1. Hukuk ilkeleriyle bağdaşmayan bir durum oluştu. İklim Kanunu ile karbon salınımını kontrol etmek gerekçesiyle getirilmiş olan denetim esasları ve cezai yaptırımlar, hukuk devleti, adalet ilkeleri ve yolsuzluk riski açısından önemli soru işaretleri taşıyor. İklim Kanunu ile kurulan İklim Değişikliği Başkanlığı'na verilen sınırsız yetki yoğunlaşması hukuk devleti ilkeleri açısından tehlikeli olabilecek nitelikler taşıyor. Mesela İklim Kanunu'nun 4. maddesinin 2. fıkrası uyarınca İklim Değişikliği Başkanlığı hem düzenleyici, hem denetleyici, hem karar alıcı ve hem de uygulayıcı yetkilerine sahip. Madde 10'un 1. fıkrasının C bendi uyarınca da İklim Değişikliği Başkanlığı hem tahsisat süreci, hem emisyon izleme, hem raporlama, hem denkleştirme ve hem de uluslararası karbon kredileri üzerinde mutlak yetki sahibi. Yine kanunun 17. maddesinin 1. fıkrası uyarınca uygulama usul ve esaslarını da İklim Değişikliği Başkanlığı belirliyor. Görüldüğü gibi İklim Değişikliği Başkanlığı tam yetkili. Karar alan da, yapan da, ceza veren de, kendi kendini denetleyen de aynı kurum. Ancak takdir edersiniz ki bu yapının hukuk devleti ilkeleriyle bağdaştığını söylemek çok zor. Çünkü evvela kuvvetler ayrılığı prensibine aykırılık var bu durumda. İklim Değişikliği Başkanlığı neredeyse yasama fonksiyonuna yakın düzeyde düzenleyici işlem yapma yetkisine sahip kılınmış. Kanunun 17. maddesi bunu açıkça böyle düzenliyor. İklim Değişikliği Başkanlığı aynı zamanda denetliyor, aynı zamanda ceza kesiyor, aynı zamanda para topluyor, aynı zamanda uygulamaları planlıyor. Tek başına tüm bu işleri yaparken kendisini denetleyen, hesap soran bir merci de yok. Bu doğrudan doğruya yürütmenin kendi kendini denetlemesi ve yargı benzeri kararlar alması anlamına geliyor. Ayrıca bu düzenlemede bağımsız denetim yok. Zira kanunun 15. ve 16. maddeleriyle denetim ve ceza yetkileri İklim Değişikliği Başkanlığı'na verilmiş. Dolayısıyla yapılan her düzenlemeyi denetleyip cezalandırma gücü bizzat o düzenlemeyi yapanın elinde. Bu kendi kendine yargıçlıktan başka bir anlama gelmiyor. Bir diğer husus, yargısal denetim fiilen zayıflatılmış durumda. İdari yaptırımlar İklim Değişikliği Başkanlığı tarafından uygulanıyor ve sadece idari yargı yoluyla denetlenebiliyor. Oysa emisyon ticaret sistemi gibi karmaşık sistemlerde teknik içeriği olan yaptırımlar için özel ve bağımsız denetim organları gerekebilir. İklim kanununda bu yok. Haliyle kararların yargı öncesi bir fiili infaza dönüşmesi kuvvetle muhtemel ve mümkün. Yine çıkar çatışması ve yolsuzluk riski kanunun getirmiş olduğu diğer bir problem. Emisyon ticaret sistemi kapsamında tahsisatları İklim Değişikliği Başkanlığı dağıtıyor. Bu para değerinde hak dağıtması demek. Aynı İklim Değişikliği Başkanlığı bu tahsisatlara ilişkin yaptırım ve denetimi de kendisi yürütüyor. Ve hatta bu tahsisatların oluşturacağı gelirleri de bizzat kendisi harcıyor. Kanunun 12 ve 13. maddelerinde bu açıkça düzenleniyor. Bu durum açıkça çıkar çatışmasına zemin hazırlayacak bir sonuç üretecektir. Çünkü kötü ellere geçmesi halinde İklim Değişikliği Başkanlığı kararlarında kamu yararı yerine kendi gelir hedeflerini pekala önceleyebilir. Bunu önleyecek herhangi bir tedbir bulunmuyor.
Diğer bir problem, idari hukukta temel ilke olan yetki ayrılığının çiğneniyor olması. Öyle ya, bir kamu kurumunun hem karar verici, hem uygulayıcı, hem denetleyici, hem mali kaynak yöneticisi, hem düzenleyici olması modern idare hukuku açısından otoriterleşmenin habercisi değil de nedir? Ve nihayet tüm yetkilerin İklim Değişikliği Başkanlığı'na verilmiş olması, iltimas ve keyfilik riski de oluşturacak bir düzenleme. Kanunun 9. maddesinin 8. bendine göre İklim Değişikliği Başkanlığı, piyasada işlem görecek tahsisatların ihale dışı biçimde nasıl dağıtılacağına tek başına karar verebilecek. Bu durum kayırmacılık, yandaş şirketlere ayrıcalık, rüşvet ve komisyon sistemi gibi yolsuzluk senaryolarına davetiye çıkaracaktır. İklim Kanunu ile getirilen cezaların neler olduğundan söz edecek değilim. Asıl konumuz bu değil çünkü. Ancak bu vesileyle görüyoruz ki İklim Kanunu cezai düzenlemelerle yükümlülükleri sadece tavsiye düzeyinde bırakmıyor, çok ciddi yaptırımlarla da destekliyor. Ancak işte bu noktada ciddi bir problem var. Zira kamusal yapılanma ve veri yetkisinin mahiyetine baktığımızda İklim Değişikliği Başkanlığı'nın çok geniş yetkilerle donatıldığını görüyoruz. Mesela başkanlık her kurumdan bedelsiz veri talep etme yetkisine haiz. Demek ki çok aktörlü iklim politikalarının uygulanabilirliği için veri toplama ve kamusal koordinasyon konusunda merkezi bir yapı oluşturuluyor. Yaptırımlar, denetimler ve veri temelli uygulamalar kanunun dikkat çeken önemli bir yönü. Çünkü detaylı ve ağır idari para cezaları, emisyon izni iptalleri ve faaliyet durdurma gibi yaptırımlarla destekleniyor. Yasa bir yandan merkezi veri toplama ve denetim gücü ile diğer yandan ağır yaptırımlar ile etkili görünmeyi hedefliyor. Ancak bunun şu riskleri var. İklim Değişikliği Başkanlığı tüm izleme ve cezalandırma süreçlerinde hem karar verici, hem uygulayıcı, hem de denetleyici konumda. Bu durum tüm yetkileri kendi ukdesinde toplama demek. Denetim elemanlarının bağımsızlığı, şeffaflık ilkeleri ve toplumsal katılım mekanizmaları net değil. Büyük şirketlerle yakın ilişkisi olan düzenleyici kurumların gerçek denetim ve yaptırım uygulayıp uygulamayacağı da tartışmalı. Evet, veri temelli yönetim güçlüdür ancak veri toplama sürecinin tarafsızlığı, güvenilirliği ve açık erişimi sağlanmadığı sürece bu sistem manipülasyona da açık kalır. Kanun ile yaptırım ve veri sisteminin güçlü yanı disiplin ve kontrol sağlıyor. Ancak yetkiyi tek elde toplaması suistimale açık bir risk faktörü niteliğinde. Hem de çok büyük bir risk.
İklim Kanunu'nun getirmiş olduğu önemli bir problem de şu. Emisyon ticaret sistemi önemli sakıncalar, problemler üretecek nitelikte. İklim Kanunu ile bir emisyon ticaret sistemi ve karbon piyasası kuruldu. Buna göre emisyon yapan tüm işletmeler sera gazı emisyon izni almak zorunda. Yıllık emisyonlara karşılık gelen tahsisatlar teslim edilmezse ağır idari para cezaları uygulanacak ve verilen izin iptal edilecek. Karbon Piyasası Kurulu ve Danışma Kurulu oluşturuluyor. Ulusal ve uluslararası karbon kredisi ticareti yapılabilir hale geliyor. Ulusal karbon kredilendirme ve denkleştirme sistemi kuruluyor. Gönüllü karbon piyasalarına dayalı projeler bu sisteme kayıt olmak zorunda. Ancak burada çok önemli bir problem var. Emisyon ticaret sistemi istismara açık bir uygulamaya dönüşebilir. Çünkü parayı veren istediği kadar karbon salabilir. Parası olan büyük firmalar küçük firmaların elini kolunu bağlayarak yutabilecek. Ya da bu işin iznini veren kurumlarda rüşvet, yolsuzluk, kayırma ve benzeri durumlar görülebilecek. Gerçekten de emisyon ticaret sistemi çarpık bir piyasa ve sosyoekonomik adaletsizlikler oluşturmaya aday bir düzenleme. İklim Kanunu'nun 9. maddesi uyarınca İklim Değişikliği Başkanlığı emisyon ticaret sistemini kurar ve tahsisatları belirler. 10. madde uyarınca Karbon Piyasası Kurulu'nun kararları bağlayıcıdır. 11. madde uyarınca karbon kredileri ihlal veya ihraç edilebilir. 12. ve 13. maddeler ise emisyon ticaret sistemi gelirlerinin İklim Değişikliği Başkanlığı tarafından kullanılması kararlaştırılıyor. Bu durumda emisyon ticaret sisteminin yol açabileceği olumsuzlukları görmezden gelemeyiz. Çünkü bu sistem hem sahte piyasa ve hem de gerçek oligarşi oluşturabilir. Emisyon ticaret sistemi serbest rekabeti hedefliyor gibi görünse de aslında 9. maddenin 8. bendine göre tahsisatlar devlet ihale kanununa tabi değil. Madde 9'un 6. bendine göre ise ücretsiz tahsisat adı altında bazı şirketlere karbon hakkı hibe edilebiliyor. İklim Değişikliği Başkanlığı ve Karbon Piyasası Kurulu bu dağılımları gizli kriterlerle belirleyecek. Bu gizli kriterler meselesi çok önemli. Bu durum büyük şirketlerin ayrıcalıklı konum kazanmasına, küçük işletmelerin dışlanmasına neden olabilir. Karbon kredisi ile bir nevi hava satma ekonomisi oluşması mümkün. Nihayetinde karbon kredisi somut bir değer değil. O yüzden üretimle ilişkisi koparılabilir. İklim Değişikliği Başkanlığı bu kredilerin ithalatını ve ihracatını da yönetecek. Bu yüzden dış kaynaklı kredilerle iç piyasada dengesiz rekabet ortamı oluşabilir. Bu kredilerin kağıt üstü değerlenmesiyle finansal balon riski artar. Ayrıca sahte sertifikalarla da yolsuzluk yapılabilir. Yine halkın üzerine binmesi muhtemel maliyetler oluşabilir. Emisyon ticaret sistemi üretim maliyetlerini artıracaktır. Bu maliyet ürünlere yansıtılarak vatandaşa karbon faturası çıkarılır. Bu durumda örneğin enerji, ulaşım ve gıda gibi temel sektörlerde fiyat artışları kaçınılmaz olur.
Bu da iklim için piyasa bahanesiyle geniş kitlelerden zımni vergi toplanması anlamına gelir. Bir başka problem haksız kazanç ve kredi tüccarlığının da oluşabilmesi. Tahsisatları önceden bedelsiz alıp piyasada satan şirketler havadan kazanç elde edebilir. İçeriden bilgiye erişimi olan kişiler krediler ve tahsisatlar üzerinde spekülasyon yapabilir. Emisyon ticaret sistemi rüşvet, içeriden bilgi ticareti, hisse senedi alım satımında kamuya açık olmayan önemli bilgileri kullanma ve siyasi bağlantılı zenginleşme riskleri oluşturabilir. Ve nihayet kalkınma öncelikleriyle çatışma oluşabilir. Gelişmekte olan sektörler için emisyon ticaret sistemi büyük bir yük ve engel teşkil edecektir. Ar-Ge yatırımı yapamayan küçük üreticiler karbon vergisi yüzünden iflasa sürüklenebilir. Böylece emisyon ticaret sistemi iklim adaleti iddiasının tam aksine olarak iklim sınıfçılığı üretebilir. Şimdi bu bilgiler ışığında genel hukuki ve ahlaki bir değerlendirme yapacak olursak, hukuk devleti ilkesi İklim Değişikliği Başkanlığı'nın hem düzenleyici, hem denetleyici, hem uygulayıcı olmasıyla ihlal edilebilir. Adalet ilkesi ücretsiz tahsisatlarla bazı şirketlerin kullanmasıyla ihlal edilebilir. Şeffaflık ilkesi tahsisat dağıtımı, emisyon ticaret sistemi işlemleri ve karar alma süreçlerinin kamuya kapalı olması ile ihlal edilebilir. Hesap verilebilirlik ilkesi İklim Değişikliği Başkanlığı'nın kendi gelirini kendi harcayıp kendi kendini denetlemesi ile ihlal edilebilir. Rekabet eşitliği ilkesi emisyon ticaret sisteminin büyük firmaları desteklemesi ile ihlal edilebilir. Yolsuzlukla mücadele ilkesi ihale dışı süreçler, piyasa dışı kredi dağıtımı, denetimsiz gelir kullanımı ile ihlal edilebilir. Böylece iklim değişikliği maskesi altında yeni bir oligarşi kurulursa buna şaşmamak lazım. Çünkü kanunun getirmiş olduğu düzenleme buna yol açabilecek nitelikler taşıyor. Bu kanun ekolojik kaygıları perde olarak kullanarak yetkilerin merkezileştiği, büyük sermayeli şirketlerin kârı için devletin gücünün kullanıldığı, yurttaşların mali yük altına sokulduğu, hukuki denetimin etkisizleştirildiği bir düzen oluşturmaktadır. Bu haliyle de iklim için değil sermaye için işleyen bu sistemin doğuracağı bazı sonuçlar olabilir. Mesela hukuk devleti zedelenebilir, kamu kaynakları şahsi çıkarlara yönelebilir, yolsuzluk ve iltimas meşrulaşabilir ve sosyal eşitsizlik daha da derinleşebilir. Gerçekten de emisyon ticaret sistemi teorik olarak karbon salınımını piyasa mekanizmasıyla sınırlandırmayı hedeflerken pratikte büyük istismar alanları oluşturmaya açık kapılar bırakıyor. Her ne kadar emisyon ticaret sistemi geçici bir araç gibi sunulsa da parayı verenin havayı kirletmeye devam edebildiği, küçükleri ezen, büyükleri kollayan bir piyasa mekanizmasına dönüşme riskini taşıyor. Bu nedenle yalnızca iklimin değil, adaletin de boğulabileceği bir düzeni getirmesi mümkün. Şimdi buna dair birkaç hususa bakalım.
1. Emisyon ticaret sisteminin yapısal istismarı ile parayı veren kirletir riski var. Kanuna göre doğrudan sera gazı emisyonlarına neden olan faaliyetleri yürüten işletmelerin İklim Değişikliği Başkanlığı'ndan sera gazı emisyon izni alması zorunlu. Ancak bunun taşımış olduğu potansiyel bazı tehlikeler var. Büyük şirketler ihtiyaçtan fazla tahsisat satın alarak stoklayabilir ve fiyatları manipüle edebilir. Küçük firmalar bu yüksek fiyatlara erişemeyeceği için rekabet dışı kalabilir. Böylece emisyon ticaret sistemi çevreyi korumak yerine ekonomik eşitsizliği artıran bir araca dönüşebilir. Emisyon ticaret sisteminde ücretsiz tahsisat, kademeli azaltım, denkleştirme sınırı gibi denetleyici mekanizmalar geliştirilmiş olsa da bu mekanizmaların kimin lehine şekilleneceği adaletin kilit noktasıdır. Kanun bu konuda düzenlemelere yer veriyor ama kapıyı tamamen kapatmıyor. Kanuna göre tahsisatların devlet ihale kanunu hükümlerine tabi olmaması kamu denetiminin zayıf kalabileceğine işaret ediyor. Çünkü ihaleden muaf tutulan süreçlerde şeffaflık azalır, kayırma ve rüşvet riski artar. 2. İzinler üzerinden kayırma ve yolsuzluk ihtimali var. Kanuna göre İklim Değişikliği Başkanlığı sera gazı emisyon izni verecek, değişiklikleri güncelleyecek veya iptal edecek. Yani denetleme yetkisi İklim Değişikliği Başkanlığı'na ait. İdari yaptırımların uygulanmasını gerektiren fiillerle ilgili tutanakları değerlendirme ve idari yaptırımları uygulama yetkisi de bulunuyor. Bu kuralın çok büyük riskleri var. Mesela izin verme, iptal etme ve yaptırım uygulama gibi çok geniş merkezi yetkiler kötüye kullanıma açık hale gelebilir. Özellikle özel sektörle yoğun ilişkisi olan kurumlardaki personel için çıkar çatışması ve rüşvet ihtimali artabilir. Denetimlerin iç işleyişi yeterince bağımsız olmazsa bu yetkiler iktidar ilişkileri içinde yozlaşabilir. Kanun İklim Değişikliği Başkanlığı'nın yetkilerini geniş tutarken bu yetkilerin nasıl değerleneceğine dair bağımsız bir gözetim mekanizması getirmiyor. 3. Karbon kredisinde hayali projeler ve sahtecilik riski de var. Kanuna göre sera gazı emisyonları azaltılarak veya giderilerek yutak alanların artırılması yoluyla karbon kredisi üretilecek, denkleştirme işlemleri yapılabilecek. Peki burada sorun ne? Sorun şu: karbon kredisi üreten projelerin etkisi uzun vadede ölçülebilir ancak. Bu nedenle kağıt üstünde proje göstererek sahte karbon kredisi üretme riski var. Üretilen krediler emisyon ticaret sisteminde kullanıldığında ise bu emisyon sınırlandırma hedefine zarar verir. Her ne kadar kanuna göre sunulan bilgi, belge ve verilerin hatalı ya da hileli olduğunun tespiti halinde proje geçersiz sayılacak ve yaptırım uygulanacak olsa da bunu tespit mekanizmaları detaylandırılmıyor. Bu sistem karbon piyasalarında sıklıkla istismar edilebilir. Bağımsız denetim firmaları ve uluslararası gözetim sistemleri zorunlu kılınmazsa eğer sistemin güvenilirliği azalacaktır.
4. Küçük işletmelere karşı rekabet engeli oluşturulabilir. Kanuna göre emisyon ticaret sistemi kapsamındaki tahsisatlarını teslim etme yükümlülüklerini 3 yıl üst üste yerine getirmeyenlerin izinleri iptal edilebiliyor. Bunun için tüm kurum ve kuruluşlar azaltım ve uyum yükümlülükleriyle sorumlu. Ancak gerçek durum şu: küçük işletmelerin teknik ve finansal kapasitesi bu planlama ve raporlama yükümlülüklerini karşılamak için yetersiz kalabilir. Büyük firmalar bu yükümlülükleri daha rahat yerine getirirken küçük işletmeler kapanabilir ya da büyük firmalar tarafından yutulabilir. Kanunda geçiş vurgusu yapılmış olsa da getirilen kurala göre yeşil dönüşüm desteklerinin %10'u adil geçiş faaliyetlerine ayrılabilir. Ancak bu oran çok düşük. Desteklerin en azı %30-40'ı küçük işletmelere ayrılmadan adil geçiş sağlanamaz. 5. Şeffaflık sorunu ve denetim eksikliği oluşabilir. Kanuna göre tahsisatlar işlem kayıt sistemindeki hesabından transfer edilmedikçe haczedilemez ve devlet ihale kanunu hükümlerine tabi olmaz. Buradaki tehlike şu: emisyon ticaret sistemi kapsamındaki finansal işlemler kamu denetimi dışında bırakılıyor. İşlem kayıt sisteminin güvenliği dış denetime kapalıysa bilgi gizleme ve işlem manipülasyonu mümkün olabilir. Kanunun içinde doğrudan emisyon ticaret sistemi işlemlerinin Sayıştay ve Türkiye Büyük Millet Meclisi İklim Komisyonu tarafından düzenli olarak denetlenmesi eklenmemiş. Komisyon izin verme sürecinin kamuya açık ve itiraz edilebilir şekilde yürütüleceği esas alınmamış. Karbon kredisi üreten her projenin bağımsız üçüncü taraflarca denetlenip raporlanacağı hükmü de yok. Yani anlıyoruz ki emisyon ticaret sisteminin bazı potansiyel istismar alanları var. Mesela büyük sermaye avantajı risk alanıdır. Büyük şirketler karbon tahsisatlarını satın alarak sistemde ağırlık kazanabilir. Kanundaki duruma göre tahsisat mekanizması net ancak dengeleyici sosyal destek yetersiz. Demek ki rekabet adaletsizliği riski yüksek. Küçük işletme dezavantajı risk alanıdır. Küçükler maliyeti karşılayamaz, sistemden dışlanır. Kanunda adil geçiş maddeleri var ama çok sınırlı. Bu sosyal eşitsizliği derinleştirme riski taşıyor. Rüşvet ve kayırma risk alanıdır. Emisyon izinleri ve projeler kayırmalı dağıtılabilir. Kanundaki duruma göre izin ve ceza yetkisi tek kurumun elinde ve o kurum içinde dış denetim zayıf. Bu da kurumsal denge eksikliğini gösteriyor. Karbon projelerinde sahtecilik risk alanıdır.
Hayali karbon projeleriyle sahte kredi üretilebilir. Kanundaki duruma göre tespitte cezai hükümler var ama denetim detayı eksik. Bu da sistemin kötüye kullanılma açık olduğu anlamına gelir. Özetlersek, emisyon ticaret sisteminin çok ciddi bazı tehlikeleri oluşabilir. Mesela büyük şirketler tahsisat satın alarak kirletme hakkı biriktirebilir. Küçük işletmeler bu piyasada rekabet edemez duruma gelebilir. Tahsisat izinleri ve denkleştirme projeleri yolsuzluğa, kayırmaya açık olur. Karbon kredisi üzerinden hayali projelerle sahte azaltım beyanları yapılabilir. Gerçi yasa bu alanlara bazı denetim mekanizmaları getiriyor ama yasaya göre bağımsız dış denetim zorunlu değil. Sivil toplum, meslek örgütleri ve üniversitelerin denetimde herhangi bir rolü yok. İhaleler ve tahsisat işlemleri devlet ihale kanununa tabi değil. Yani bunun anlamı açık ve net. Karbon piyasası var ama etik piyasası yok. Demek ki iklim kanunu iklim hedefleri doğrultusunda yapısal bir çerçeve sunmakta başarılı olsa da eğer kurumsal şeffaflık, bağımsız denetim, sosyal adalet gibi temel unsurlar ikinci plana bırakılırsa emisyon ticaret sistemi çevreci değil sermaye dostu bir araç haline gelecektir. Evet, bu yayında Türkiye'nin iklim yasasının problemli niteliklerinden iki tanesini dikkatlerinize sundum. Elbette karbon salınımının kontrol altına alınması için tedbirler alınmalı. Ancak bu tedbirler alınırken iklim kanununun getirmiş olduğu gibi yeni bir rant kapısı açılmamalı. Aksi takdirde doğru bir amaç yanlış bir kapıya açılabilir, yeni bir sömürü çarkına dönüşebilir. Eğer etkin ve adil bir denetim olmazsa, kağıt üzerinde yasanın bulunmuş olması insanlığın felaketini getiren karbonu tutamaz. O zaman sistem yeşil görünen bir soylulaştırma aracına dönüşür. Zengin daha çok karbon salarken yoksulun nefesi kesilebilir. Çünkü bu yasa uygulanmazsa sadece karbon değil, umut da atmosfere karışır. Ancak eğer bu nitelikleriyle uygulanır da büyük şirketler emisyon ticaret sistemini satın alarak çevreyi daha çok kirletmeye devam ederlerse o zaman da yeni sistem adalet değil ayrıcalıklar üretir. Eğer küçük işletmeler uyum sağlayamazsa iklim yasası çevreyi korumak yerine emeği bastıran bir baskı vasıtasına dönüşür. Bu yasa halkı değil sermayeyi korursa, çevreyi değil piyasayı kurtarırsa, yeşil değil gri bir gelecek kurar. Ama eğer şeffaflıkla, adaletle, bilimle ve halkla birlikte yürürse Bu yasa sadece bir kanun değil, bir medeniyet tercihi de olabilir. Ancak bu nitelikleriyle değil tabii. Karbon ayak izinin ranta dönüştürülmesi, bir gün oksijene de fiyat getirilmesine, nefes başına vergi alınmasına yol açabilir. O yüzden doğanın savunucusu olmak varken onu ihale masasına yatıranlara yetki vermemek lazım. Bu endişe boş değil çünkü iklim kanunu sadece karbonu değil, irademizi de fiyatlandırıyor. Sadece sera gazını değil, adaleti de ticarete açıyor. İklimi değil, hukuku da dönüştürüyor. Bugün tahsisat adıyla başlayan bu sistem yarın soluduğumuz havayı da kayıt altına alabilir. Belki de bir gün oksijen hakkı da borsada işlem görür. Geç olmadan bunu önlemek lazım. Unutmayalım, iklim adaleti sadece doğayı değil, insanı da savunmak demek. Ve daha önemlisi de şu, eğer hukuk susarsa gökyüzü bile pazarlanabilir bir metaya dönüşebilir. Bir yayının daha sonuna geldik. Dinlediğiniz için teşekkür ederim. Lütfen kanalıma abone olmayı, bu videoyu paylaşmayı, beğen butonuna tıklamayı, yorum yazmayı, bildirim zilini açmayı unutmayın. Yeni bir yayında buluşmak üzere. Hoşça kalın.